Selam arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Osmaniye Açık Hava Müzesi'ne geldik. Kanalımızda size burayı göstermeye geldik arkadaşlar. Şimdi size etrafı gösterip geliyoruz.
Şöyle arkadaşlar.
Şehitler var.
Böyle şehitler
Burada anlatıyorlar savaşta neler olmuş diye.
Şurada
Erkek, kadın. Evet.
Hafta sonu buraya gelebilirseniz ailenizle beraber Osmaniye'ye gelirseniz buraya uğramadan gitmeyin. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederiz.
Evet.
Her şey çok gerçekçi gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, ben bunları
Mesela bu
gördüğümde gerçek sandım arkadaşlar gerçekten. Koştum baktım gerçekmiş.
<laughs> Böyle şurada bir sürü şehit var arkadaşlar.
Burada. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereyim. Bir tane asker şuraya kolunu sokmuş.
Türk bayrağımızı taşımaya çalışan askerleri görüyorsunuz. Onları heykel etmişler. Şurada mahkeme yapılan yeri görüyorsunuz.
Evet, Atatürk.
Onları resmetmek istemişler.
Evet arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar.
Böyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.